Üreten Türkiye'nin habercisi Sanayi TV'den herkese merhaba. Ben Ceylan Köseoğlu. Haftanın raporu başlıyor. KOBİ'lere 450 milyon dolarlık finansman kaynağı geliyor. Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mehmet Fatih Kacır, Elazığ'da düzenlenen şehir buluşmalarına katılım sağladı. Kacır, deprem sonrası KOBİ'lerin hızlı toparlanması için bütün işletmelerin KOSGEB'e olan 2023 yılı borçlarını sildik. Bu kapsamda 327 işletmeye 104 milyon liralık kredi desteği sağladık. Türkiye'ye deprem sonrası ekonomik canlanma projesiyle KOBİ'lerimizin güçlenmesi için 450 milyon dolar finansman kaynağı sağladık açıklamalarında bulundu. 10 milyon ton ürün rekoru kırıldı. Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı sosyal medya hesabından Tarım Mahsulleri Ofisi'nin ürün alımlarına ilişkin açıklamalarda bulundu. Yumaklı açıklamasında 2023 yılında TMO tarafından alınan ürün miktarı 10 milyon tonu geçerek tüm zamanların en yüksek alım rekoruna ulaştığını söyledi. Bu kapsamda üreticilerimize 40,5 milyar lira ürün bedeli ödedik. Ödemeler devam ediyor. Çiftçilerimiz son ürününü alana kadar hububat alımımız devam edecek ifadelerine yer verdi. Suudi Arabistan'la madencilik işbirliğinin önü açıldı. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Alparslan Bayraktar, Suudi Arabistan'la madencilik alanında işbirliği anlaşması imzaladıklarını duyurdu. Bayraktar, anlaşmanın elektrikli araçlar, güneş paneli gibi alanlarda yeni teknolojilerde ihtiyaç duyulan kritik madenlerle ilgili işbirliğini içerdiğini dile getirdi. Suudi Arabistan'ın özellikle yeşil hidrojen, rüzgar ve güneş panellerine ilgisine dikkati çeken Bayraktar, bu çerçevede 5000 megawattlık bir kurulu güç hedefi olduğunu da aktardı. Uşak Organize Sanayi Bölge'de Trugo rüzgarı esecek. Türkiye'nin ilk yerli aracı TOGG'un iştirak firması yüksek hızlı şarj istasyonu kuran Trugo, Uşak OSB'ye istasyon kurdu. Yüksek performans ve geniş kapsamayla tüm elektrikli araç kullanıcılarına hizmet vermeyi amaçlıyor. Uşak OSB'de 180 kW kapasiteli ve aynı anda iki araç şarj edebilme kapasitesine sahip elektrikli araç şarj istasyonu kurulumu tamamlandı. Beyşehir'den Hollywood ve Bollywood sinemasına özel silah üretimi. Av tüfeği üretimiyle öne çıkan Beyşehir Organize Sanayi faaliyetini sürdüren şirket üretiminin büyük bir bölümünü de ihraç ediyor. Firma yılda ürettiği 50 bine yakın av tüfeği ve kuru sıkı tabanca üretimiyle ekonomiye de katkı sağlıyor. Patentini aldığı kuru sıkı tüfekle dış ticaretteki payını artırmak isteyen firma, Bollywood ve Hollywood sinemasına özel ürün ihracatı gerçekleştiriyor. Pil teknolojisinde dünya lideri olmaya hazırlanıyorlar. Kontrolmatik teknoloji prizmatik tek tip lityum demir fosfat pil hücresi üretimiyle dünya lideri olmaya hazırlanıyor.
Üretilen pil hücrelerinin güneş ve rüzgar enerjisi depolanmasında yüksek güç tüketen elektrikli araçlar ve evdeki ihtiyaçların karşılanmasında kullanılması hedefleniyor. Kontrolmatik Teknoloji Yönetim Kurulu Başkanı Sami Aslanhan, fabrikanın pil hücresi üretim alanında Türkiye'de ilk olduğunu, Amerika'da ise bu alanda Ar-Ge çalışmaları yürüttüklerini açıkladı. Haftanın raporuyla karşınızdaydım. Bir sonraki hafta tekrar görüşmek dileğiyle. Kanalımıza abone olmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.